Lezzet kebap salonu buyurun.
E, merhaba, sipariş verecektim.
Evet.
Istakoz var mı?
Yok, lahmacun, et şiş, şiş köfte, tavuk şiş ve döner var.
E, tamam, ben o zaman spagetti rica edeyim.
Lezzet kebap salonu buyurun.
E, iyi günler.
İyi günler.
E, saat kaç?
Bir on var.
Teşekkürler.
Lezzet kebap salonu buyurun.
İyi günler, bir şey soracaktım.
Buyurun.
Şimdi sizden bir köfte istesem ama köfte beni istemese, bu köfteyi zorla bana getirir misiniz yoksa köftenin düşüncesine saygı gösterir misiniz?
Ya ne diyorsun kardeşim ya? Arama artık burayı. Polise vereceğim seni. Bak numaran çıktı telefona.
<laughs> Telefon kulübesinden arıyorum ben.
Lezzet kebap buyurun.
İyi günler.
İyi günler, ne arzu etmiştiniz?
Sipariş veriyorum. Beş dakikaya hazır olursa ben kendim gelip alacağım. Olur mu?
Olur beyefendi, siparişinizi alayım.
Ee, paket olacak. Ee, bir orta kahve, dört dakikaya oradayım.
Yine mi sen? Allah'ın sabırı bana. Ya burayı arama bir daha ya. Bak şimdi arıyorum polisi. Lezzet kebap buyurun.
Alo.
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 Alo. Sesim gelmiyor mu efendim?
Geliyor.
Niye konuşmuyorsunuz beyefendi o zaman?
Alo deyişiniz gerçekten dikkatimi çekti. Şiir albümü yapmayı düşünüyor musunuz?
Kardeşim Allah'ım ya Rabbim ya. Lezzet kebap iyi günler.
İyi günler. Ee, Zerin bana var mı acaba?
Efendim?
Zerin Peskarımı var mı?
He?
Zıt Erenköy.
Ya kardeşim bıkıp usanmadın mı sen burayı aramaktan? Çattık ya. Lezzet kebap iyi günler.
Merhaba.
Merhaba.
Siparişiniz vardı.
Ne siparişi?
Az önce aradınız ya.
Bilmiyorum, arkadaşlar mı aradı? Neydi acaba?
Kebap sipariş etmişsiniz siz.
Ne kebabı ya? Burası zaten kebap salonu.
Biliyorum ama bizim kebaplar daha güzel.
Yine mi sen? Allah'ım yarabbim. Seni bir yakalarsam doğduğuna pişman edeceğim.
Yakalayamazsın, yakalayamazsın, yakalayamazsın.
Lezzet kebap salonu buyurun.
Merhaba, sipariş verecektim ama tereddütteyim.
Neden beyefendi?
Ben temizliğe ve titizliğe çok önem veriyorum. Ee, bana hijyen kurallarına uyduğunuzu elinizi vicdanınıza koyup söyleyebilir misiniz?
Evet beyefendi, ne demek? Biz lezzet kebap olarak e, hijyeni hayat tarzı olarak benimsemişizdir. Vicdanen bunu size rahat rahat söyleyebilirim.
E söyleyin o zaman.
Neyi beyefendi?
Vicdanen rahat olduğunuzu.
Söyledim ya beyefendi.
Hayır, söyleyebilirim dediniz.
Allah'ım yarabbim, yine mi sen kardeşim? Yine bak polise bildirdim seni, en yakın zamanda yakalatacağım seni. Lezzet kebap buyurun.
Neler var orada?
Et şiş, tavuk şiş, köfte, lahmacun, döner.
Tamam o zaman bana lahmacunu telefona ver.
Allah'ım yarabbim ya.